Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağı'ndan herkese selamlar. Bugün sizlere harika bir kahvaltılık çörek tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Kabımızın içerisine 2 su bardağı ılık sütümüzü alalım. 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurtamız var. Sarısı üzerine, akı içerisine. Bir tutam dereotunu ilave edip hepsini karıştıralım. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamurumuz oldu. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Hamurumuzun üzerini bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu 3 eşit parçaya bölüp bezemizi yapalım. Bezelerimizin bir tanesini alalım arkadaşlar. Tezgahımıza un serpelim. Merdane yardımıyla açalım hamurumuzu. Hamurumuzu merdane ile bu şekilde açtık. Çok kalın olmayacak. Gördüğünüz gibi bu incelikte olacak. Yarım çay bardağı sıvı yağını kasemize alalım. İçerisine bir tatlı kaşığı mısır unu ilave edip karıştıralım. Ve hamurumuza yağımızdan dökelim. Fırçayla her tarafına eşit bir şekilde sürelim.
Hamurumuzun bu ucundan kıvıralım. Hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar. Çöreklerimizi kıvırdık. İp yardımıyla bu şekilde keselim. Görünümü çok güzel oluyor arkadaşlar. Kolay bir şekilde kesiliyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Tekrar göstereyim. İpi alttan geçiriyoruz. Bu şekilde karşılıklı getirip ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi harika. Hepsini tepsiye dizelim. Yumurta sarımızı çöreklerimizin üzerine sürüp 180 derecede fırında pişirelim. Çöreklerimiz pişti arkadaşlar. Nar gibi de kızardı. Şöyle ben size göstereyim. Sabah kahvaltılarınız için, çay saatleriniz, bayram sofralarınız için harika bir lezzet. Bakın arkadaşlar. Tel tel gördüğünüz gibi kat kat ayrılan bir tarif. Çok lezzetli çörek otlu ve dereotuyla harika bir lezzeti var. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.